Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz ilk olarak. Arkadaşlar bugün biraz TYT Fen hakkında önerilerde bulunacağım. YKS'de TYT Fen'i 19'a 1 yaptım. Bir yanlışım fizikten de, onda da küçük bir cümleye takıldım ve hani onu varsaymayarak yani neyse tam anlatamayacağım buradaki şeyimi hani <laughs> soruyu açıklamadan. O yüzden küçük bir şey takılarak onunla yanlış yaptım. Arkadaşlar şimdi şöyle TYT fizik, kimya ve biyoloji olarak ayırırsak en zorlandığım hep fizikti. Fizik netim ilk başlarda 2'ye 3'tü. 3'e 2 geliyordu. Bazen 4'e 1 geliyordu. Böyle hani çok bir ara bazen full geliyordu hani. Ama genelde çalkantılı olan bir hani TYT fen şeyin fizikte. Yani öyle konu bütünlüğü tabii ki konu ilk başta şey yapmaya çalışıyordum yani. Konuları hani tamamen bütünden toparlamaya çalışıyordum ama bu çok uzun sürüyor. Çünkü 12 sınıfa geçtiğinizde mesela ben TYT kimyayı bitirmiştim. Biyoloji bitmişti. Ama fizik mesela hiç bitmemişti. Özel derse başlayıp onunla beraber götürmüştüm onu. Tabii ki özel ders hani konular işlene işlene bir net artışınız tabii ki oluyor ama dediğim gibi biraz ben uzun süre aldı. Çünkü bir de TYT olduğu için bazı trik noktaları unutabiliyorsunuz vesaire vesaire. O yüzden netiniz böyle gelebiliyor ama sınavda çok şükür 6'ya 1 geldi ve hiç çalışmadım. Elektrostatik sorusunda <laughs> doğru yaptım. Yani hiç çalışmadım değil arkadaşlar. Tabii ki özel derse soru falan çözmüştük böyle ama hani çok derinine inmemiştim. Bir kuvvet hareket, ne bileyim bir ısı sıcaklık, bir sürtünme kuvveti değil yani. Hani sınav anı hani yaptım dedim ve basit bir sorumuştu yani. Direkt düz mantık düşünüp yapmıştım hani. Öyle mesela ışın kırılması falan onlarda çok zorlanıp hani yaptığım şeyler, konular. Yani TYT fizik adına arkadaşlar ilk olarak tabii ki konu bütünlemesi dediğim gibi yapmanız lazım. Ondan sonra ilk başta bir soru bankası bitirmeniz lazım. Ben 3, 4, 5 bitirmiştim. Hani bir hocanız sizi takip ediyorsa ilk onu hani onunla beraber konu bütünlemesi yapıp sonradan denemeler ki hele 12 iseniz yani 12 olarak ilk konu ondan sonra soruların pekişmesi bir en az bir hani iki soru bankası bitirebilirseniz zaman biraz ya yeter, ben bitirmiştim yani de ondan sonra denemelere geçmenizi tavsiye ederim. Yani yayın olarak da dediğim gibi 3, 4, 5, 3D, 3D'nin AYT'si güzel. TYT'si hani biraz yani çözmedim, TYT'sinin de var hani örnek kitabı elimde. 3D sonra egzersiz falan alabilirsiniz. Genel zaten fizikte biraz böyle arkadaşlar. Çok bir şey olmuyor yani. Hani şu bayağı iyi falan filan. 3, 4, 5 genel olarak bilineni hani. Öyle fizik için özel bir şey yok yani. TYT fizik böyleydi. Bir yanlışım var yani. <laughs> Dalgalar, optik falan. Bunlar dikkat edilmeli bu konulara. TYT kimya için Yani genelde hep daha kolay olan kimya arkadaşlar. TYT kimyada da 3-4-5'in denemesini bitirmiştim. Orbital'in denemesini 11'in yazında bitirmiştim. Yine Aydın'ın denemesini yarım çözdüm. Yani soru bankası olarak yine 3-4-5 bitirmiştim. Aydın bitirmiştim. Yani kimyada konuları çabuk halledebiliyorsunuz. Konuları çabuk hallettikten sonra hemen bir TYT kimya denemesi alın. Tabii ki soru bankasında götürün onunla beraber de hani deneme bir tık daha kimyada geliştirebiliyor daha fazla kolay bir şekilde. Çünkü soru tarzı ve şeyler genelde aynı oluyor. O yüzden kimyada böyle söyleyebilirim hani. Konuları iyi çalışın genel olarak. Biyolojide de arkadaşlar konu yine çok önemli. Tamamen ezber bir konu. Hani zaten genel olarak yani kalıtım falan mantığını geçiyor. Yani biyolojide biyotin TYT'sini bitirmedim. Yani çözmedim biyotik. Ne çözdüm derseniz biyoanaliz çözdüm. O biyotiğin bir tık üstü. Biyoanaliz çözdüm. Paraf çözdüm. Hız ve rengin biraz bakmıştım. TYT Biyoloji soru bankasında Birey yayınları vardı. Birey Plus. Onu bitirmiştim. Ondan sonra deneme atmıştım. Yine biyoanalizin denemesi. Biyotiğin denemesini çözmedim ya. Biyotiğin şu TYT'sini çözmemiştim. Evet, şu an hatırladım ama biyotik çok güzel arkadaşlar. Ben de bu sene almayı düşünüyorum. Hatta biyoanalizinkini aldım. Biyotik kullanabilirsiniz yani şey olarak. Genel olarak böyle biyolojide dediğim gibi konu bütünlüğünü sağlayıp denemeler ve soru bankalarına ilerleyin yani. Asıl öz tabii her şeyin konu arkadaşlar. Ama fizik gibi böyle biraz daha hani soru, kimyada hani soru çok hani önemli oluyor TYT Fen'de. Hemen netleriniz hemen artış göstermeyebilir. TYT bu. 12'deki arkadaşlarımız hani şey yapmasınlar. Öyle yani arkadaşlar. Başarılar diliyorum çalışmalarınızda da. Görüşlerinizi aşağıda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.